Arkadaşlar, biraz tatsız olaylar yaşandı biliyorum. Bizim kendi aramızda çözmeye çalıştığımız bir takım sıkıntılarımız var. Bu videoyu niye çekiyorum? Hani beni de Ali Bey'i de sürekli basından, televizyondan vesaire arayan arkadaşlar var. Bu konuyla ilgili şu anda konuşmak istemiyoruz. Çözmeye çalıştığımız sıkıntılarımız var. Bazı şeyleri zamana bırakıyoruz. Çözdüğümüz zaman, sonuçlandırdığımız zaman yine kendi sayfamızdan açıklama yaparız. Neticede biz şu anda aynı evde kalıyoruz. Bizim iki tane çocuğumuz var. Sıkıntılarımızı çözmek için çabalıyoruz ama lütfen herhangi bir yerde bu konuyla ilgili artık yayın yapılmasın. Üstüne vazife olmayan insanlar da yorum yapmasın. Yaşanılanları umarım problemsiz bir şekilde çözeriz. Çözdüğümüzde de ben yine sizlere buradan bir açıklama yaparak duyururum. Teşekkür ediyorum herkese, sevgiler. Yani aile içerisinde tabii ki tatsız olaylar oluyor. Biz de neredeyse 20 yıla yakın bir süredir bir aradayız. Bizim de yeni yaşanmış tatsız olaylarımız yok. Yıllara dayalı şeyler var tabii ki de. Ama bunun şu an yani
Ufak tefek şeyler olur. Aile arasında. Herkes de oluyor. Her ailenin içinde.
bunun üçüncü şahıslarla, onlarla, bunlarla kalkıp birilerinin yorum yapmasıyla bir alakası yok. Ben de dolmuşluklar yaşıyor olabilirim. Duygusal anlar yaşıyor olabilirim. Sadece insanlar çok merak ettiği için, artık önüne gelen saçma sapan yorum yaptığı için böyle bir video çekme gereği hissettim. Biz de aydın medeni insanlarız. Umarım inşallah Allah'ın izniyle hakkımızda hayırlısı olsun. Her şeyi de problemsiz, öyle değil mi? Sessiz, sakin çözebilelim. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkelerimize hakim olabilelim. Ama bundan nem alıp, bundan mutluluk duyup bir ailenin içerisindeki sorunlarla mutlu olan insanları da esefle kınıyorum. Ben sizlerle paylaşıyorum. Evet, çünkü ben gülmemi, mutluluğumu, her anımı paylaşıyorum. Benim sizden başka şu anda destekçim yok. Annem babam var zaten, hasta ve yaşlılar. İçimi dökecek sadece siz varsınız. Herhangi bir merciye ya da televizyon programı bunun reklamla hiçbir alakası olamaz. Eğer reklam peşinde olsaydım zaten beni bütün kanallar aradı. Çıkar konuşurdum. Hiçbir şekilde de reklamla da ilgisi olmadığını buradan açıklamak istiyorum ve zaten karakterim ve aile yetiştirmem gereğiyle de böyle şeylerden hayatım boyunca reklam olmamak için hep susmuşumdur, kaçmışımdır. Dediğim gibi çözmeye çalıştığımız sorunlarımız var. İleriki günlerde de sizi yine buradan bir şekilde haberdar edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinize de çok çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.